Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, yeni bir tefsir sohbetiyle beraberiz. Bugün inşallah Sebe suresini tamamlamaya gayret edeceğiz. Daha çok meal ağırlıklı giderek. Çünkü bugün ele alacağımız, daha doğrusu mealini vereceğimiz konuların üzerinde yapılacak, söylenilecek sözlerin, yorumların çoğunu daha önceki ayetlerde söylemiştik. Bugün benzer ayetler, yani üzerine benzer söz söyleyeceğimiz ayetler olduğu için bugün daha çok meal ağırlıklı yaparak Sebe suresini tamamlamış olacağız. Ve inşallah bir sonraki dersimizde de yeni bir konuyla, yeni bir sureyle sizlerle beraber olacağız. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde 39. ayeti yapmıştık. Her zaman olduğu gibi son ayeti tekrar ederek konumuza başlamış olalım. Şöyle buyuruyordu Rabbimiz Teala 39. ayette Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne Rabbi yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibadihi ve yekdiru leh ve mâ enfaktum min şeyin fehuve yuhlifuh ve huve hayrul razikin. Sadakallahul azim. Ey Muhammed, de ki şüphesiz Rabbim kullarından dilediğine rızkı genişletir ve dilerse ona daraltır. Allah yolunda sarf ettiğiniz bir şeyin yerine Allah başkasını verir. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde de var muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Allah 1'e 100, 1'e 700'e kadar müminlerin Allah yolundaki harcamalarına karşılık veriyor. Hatta işte kim bir iyilikle gelirse Allah ona 10 mislini verir şeklinde başka ayetlerde var. Bu ayette de yine o vurgulanıyor. Cenab-ı Allah dilediğine rızkı genişletir verir, dilediğinden onu daraltır. Allah yolunda verenlerin o verdiklerine karşılık ona daha iyisini verir diyerek müminleri bu manada iyilik yapmaya Rabbimiz Teala teşvik ediyor. Evet, 40. ayetimiz şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme yahşuruhum cemi'an thumme yekulu lil melaiketi ehâulâi iyyâkum kânû ya'budûn. O gün onların hepsini toplar Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretleri. Sonra da meleklere der ki size bunlar mı ibadet ediyorlardı? Yani müşrikleri toplar ve onlara der ki melekleri de oraya toplayarak bu müşrikler, bu kafirler sizi mi tanrı edinip, sizi mi ilahlaştırıp size tapıyorlardı ben varken?
Bunun üzerine melekler de derler ki biz seni tenzih ederiz ya Rabbi. Haşa, haşa, bizim ilahlık neyimize? Biz sana taparız. Yaratan sensin, bir olan sensin. Bizim velimiz, bizim dostumuz onlar değildir. Yani o müşrikler değildir. Biz onları sevmiyoruz. Onlar evet bizi kendilerine ilah edinmiş olabilirler belki. Veyahut da işte senden gayrısına tapınmış olabilirler. Ama biz onları sevmiyoruz ya Rabbi. Bir olan sensin, tek olan sensin. Bizim velimiz de dostumuz da sensin. Aksine onlar cinlere ibadet ediyorlardı. Bize değil, cinlere tapıyorlardı. Çoğu o cinlere iman eden, iblise, şeytana iman eden, onun yolunda olan kimselerdi buyuruluyor. 42. ayetimiz, işte o gün birbirinize ne fayda verebilirsiniz ne de zarar. O zulmeden kimselere deriz ki yalanladığınız ateşin azabını tadın bakalım. Evet. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e her fırsatta ey Muhammed sen bizi cehennemle müjdeliyorsun. Ne zaman bu azap, ne zaman bu ateş, bize o ateşten asla dokunmaz diyerek Peygamber Efendimiz'i yalanlıyorlardı. İşte o azapla karşılaştıkları zaman Cenab-ı Allah diyecek ki işte yalanladığınız ateş, yalanladığınız azap işte şimdi sizin karşınızda diyecek Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Evet, kendilerine 43. ayet, kendilerine açık açık ayetlerimiz okunduğu zaman demişlerdi ki bu adam dedikleri kim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, atalarımızın ibadet ettikleri şeylerden sizi çevirmek isteyenden başka biri değildir. Evet, doğru. Müşriklerin ataları putlara tapıyorlardı. Allah'ın o tertemiz tevhid dininden ayrılmışlardı. Putperest bir toplum olmuştu. Ve Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da bu putperestliği bırakın, Allah'ın, tek olan Allah'ın dinine girin diyordu. Ve onlar da diyorlardı ki işte bu bizim atalarımızın ibadet ettikleri dinden bizi dönmemizi isteyen adamdan başka biri değildir. Ve yine demişlerdi ki bu Kur'an uydurulmuş bir yalandan başka bir şey değildir. Hakkı inkar edenler de kendilerine o hak gelince şöyle demişlerdi. Bu apaçık sihirden başka bir şey değildi. Yani hem Peygamber Efendimizin getirdiği kitabı, Kur'an'ı hem de onun getirdiği İslam'ı reddediyorlardı. Atalarının doğru yol üzere olduklarını, Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in bir sihir olduğunu, sihir üzere olduğunu, efendim getirdiği şeyin de asla hak olmadığını iddia ediyorlardı.
44. ayetimiz ise şöyle: وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كِتَابٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذ۪يرٍ. Oysa biz onlara, yani böyle bir iddiada bulunuyorlar. Atalarının dininden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları çevirmek istediğini ve dolayısıyla Hazreti Peygamber'in aslında bir sihir üzere olduğunu, Kur'an'ın hak olmadığını iddia ediyorlar. Cenab-ı Allah da cevaben onlara diyor ki oysa biz onlara ne okuyacak bir kitap vermiş ne de senden önce kendilerine bir uyarıcı göndermiştik. Yani onlar doğru yolda olduklarını neye göre iddia ediyorlar? Hak yol üzere olduklarını hangi gerekçeyle öne sürüyorlar? Onlara bir peygamber gelmedi, bir kitap gelmedi. Bu bilgilerini nereden elde ediyorlar? Yani kendi yanlarında olan bilgiyi neden putlaştırıyorlar, neden ilahlaştırıyorlar? Aslında ayeti bugüne bakan yönü de var muhterem kardeşlerim. Bugünün insanı da öyle değil midir? Mesela pozitivizmin gelişmesiyle, pozitif ilimlerin gelişmesiyle insanoğlu adeta bilgiyi, bilimi ilahlaştıran bir duruma geldi ne yazık ki. Elbette ki İslam, Kur'an, İslam dini bilime kesinlikle ve kesinlikle karşı değildir. Tam aksine ilmin, bilimin yolunu açan bir dindir. Ancak insanoğlu kendi ürettikleriyle, kendi bulduklarıyla adeta kendi bilgisini ilahlaştıran bir seviyeye çıkmış durumda. Şöyle izah edeyim. Mesela bundan 100 yıl önce tıp konusunda bir tedavi konusundaki buldukları bir şey işte bulduk, en doğrusu budur, tek doğru budur dedikleri bir bilgi bugün tamamen gelişen teknolojiyle, yeni buluşlarla ne yapılmıştır? O tedavi yönteminin ya da işte o bilginin yanlış olduğunu ortaya koymuştur. Dolayısıyla insanın kendi ürettiği bilgilerde hata olma payı vardır. Bu yüzden bilginin mutlak manada, kesin manada doğru olamayabileceğini, hataların olabileceğini, ileride ilerleyen zamanlarda ilmin ve teknolojinin daha da gelişmesiyle insanoğlunun buldum dediği şeyin aslında o gün için evet doğru olabilir ama ilerleyen zamanlar için tek doğru olmadığının ortaya konulduğu defalarca defalarca görülmüştür. Ama Kur'an, değerli kardeşlerim, bir detay kitabı değildir. Kur'an insanlara bir yol verir, bir istikamet verir, bir yön verir. Evrensel bir kitap olduğu için de kıyamete kadar geçerlidir. İnsanoğlu Kur'an'a bakar ve kendisine yeni bir istikamet çizme noktasında ancak değişmeyen bilgiler, işte Allah'ın varlığı, birliği, tevhid, ahiret, hesap, bu gibi hususlarda değişmeyen bilgilere sahiptir. Ve ilimle alakalı konularda da insanın önünü açan, ufkunu açan ve her çağda ona faydalı olabilecek bilgilerle doludur. Dolayısıyla o günün insanı, yani müşrik toplumunun insanı kendi bilgisini putlaştırırken bugünün bilim insanları da maalesef pozitivist yaklaşımlarla pozitif ilimlerini ilahlaştırabiliyorlar. Oysa bir müddet sonra Tek doğru dedikleri, en doğru dedikleri o bilgileri kendi kendilerine reddediyorlar. Ha bu yanlışmış diyebiliyorlar. Fakat Kur'an'da böyle bir şey yoktur. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ. Bu öyle bir kitaptır ki içinde asla eğrilik ve yanlışlık bulamazsın. Evet, 45. ayetimiz şöyle. Kendilerinden öncekiler de yalanlamışlardı. Oysa bunlar onlara verdiklerimizin onda birine ermiş değillerdir. Yani önceki insanlar bilgi olarak daha donanımlı olmuş olmalarına rağmen müşrik toplumunun cahil, okuma yazma oranı çok düşük, kendilerine peygamber gelmemiş, kitap gelmemiş bir cahiliye toplumunun bu kadar iddialı olmasına Cenab-ı Allah işaret ederek diyor ki sizden önce gelen kavimler sizden daha bilgili oldukları halde onlar da yalanlamışlardı ama siz onlardan daha cahilsiniz diyor Cenab-ı Allah. Buna rağmen yine de peygamberlerimizi yalanlamışlardı fakat beni inkar nasıl olunmuş gör. Yani Allah'ı inkar etmenin ne gibi neticeler doğuracağını Cenab-ı Zülcelal Hazretleri onlara kıyamet gününde o azabı tattırdığında göstermiş olacak diyor. 46. ayette de ki size tek bir öğüt vereyim, o da ikişer ikişer ve birer birer Allah için kalkmanız ve sonra da düşünmeniz. Neticede göreceksiniz ki arkadaşınızda hiçbir delilik yoktur. O sadece şiddetli bir azabın öncesinde sizin için bir uyarıcıdır. Evet. Yani o Hazreti Peygamber'i siz sihirbaz olarak yalanlıyorsunuz. Veyahut da işte onun yanlış yolda olduğunu söylüyorsunuz. Oysa onda ne bir delilik vardır ya da getirdiğinde ne bir hata, bir kusur vardır. Tam aksine o sadece o gelecek şiddetli azap öncesi sizi uyarıyor ve sizi tevhide davet ediyor. Yalanını bugüne kadar görmediğiniz, haksızlığını, zulmünü görmediğiniz ve herhangi bir dengesiz tabiri caizse hareketini görmediğiniz ve sizi azaptan kurtarmak için çırpınan bu kimseye, yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam uyun ki azaptan kurtulasınız buyruluyor. 47 ve yine dedi ki sizden herhangi bir ücret istemiyorum, o sizin olsun, benim ücretim ancak Allah'a aittir, o her şeye şahittir. Peygamberler öyledirler. Ve iz kâle lehum ehûhum Nuhun lâ tettekûn inni lekum rasûlun emîn fettekullâhe ve ati'ûn ve mâ es'elukum aleyhi min ecri in ecri illâ alâ rabbil âlemîn. Değil mi? Teravih namazlarında hoca kardeşlerimiz, imam kardeşlerimiz okurlar. Yani ve mâ es'elukum aleyhi min ecri in ecriye illâ alâ rabbil âlemîn. Ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim, benim mükafatım ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tandır. Peygamberler, peygamberlik görevinden dolayı, tebliğ görevinden dolayı insanlardan bir ücret istemezler. Ya da daha doğrusu ayette vurgulanmak istenen nokta şu. Peygamberler Peygamberlik vasıflarıyla, yani toplumun önüne geçerek, onlar o peygamberliklerini kullanarak bir itibar, bir statü elde ederek toplumun başında olmak, kral olmak, sevilmek, sayılmak, üstün tutulmak, toplumun en önündeki sözü dinlenen insan olmak için bu iddiayla gelmezler. Yani itibar görmek için, makam, mevki, şan, şöhret sahibi olmak için bu iddiayla gelmezler. Onların maksatları, sadece maksatları Allah'ın varlığını, birliğini insanlara duyurmaktır. Şan ve şöhret için bunu yapmazlar. Evet. Yine bugüne bakan yönü var kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla din, dini tebliğ, mürşitlik, irşat etmek işi şan, şöhret için yapılmaz, para için yapılmaz, mal için yapılmaz, ilahi kelimetullah için, tevhid için, Allah için yapılır. Kim ki mürşitliğini, alimliğini, hocalığını, din hizmetini Allah için değil de, ilahi kelimetullah için değil de, şan için, şöhret için, rahat için, mal için, servet için yaparsa, işte o helaka düçar olacak kimselerdendir. İşte burada da diyor ki, yani Cenab-ı Zülcelal Hazretleri, o sizden ücret istemeyen, şan şöhret istemeyen, tam aksine bu tebliğin ona sebep olan birçok sıkıntısına katlanan bir insan. Yani bu kadar eziyete karşılaşıp, bu kadar eziyetle karşı karşıya kalıp neden daha hala böyle bir iddiada bulunsun? İddiasının karşılığında tarafları, onları iddiasının neticesinde o kimseyi işte insanlar kral yapmıyorlar ki. Yani Hazreti Peygamber'i Mekke'nin lideri yapmadılar mesela. Hatta tam tersine dediler ki sen bu iddiadan geçersen, vazgeçersen seni liderimiz yapalım. Sen bu iddiadan vazgeçersen zengin yapalım. Sen bu iddiadan, İslam iddiasından, tevhid iddiasından vazgeçersen en güzel seçtiğin hanımları sana verelim. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne dedi? Bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz ben bu davadan yine vazgeçmem dedi. Yani çünkü onun maksadı dünyalık değil, şan şöhret değil, Allah'ın isminin yücelmesi idi. Evet, 48. ayette ki Rabbim dilediğinin kalbine hakkı süratle atar, o gizli olan her şeyleri hakkıyla bilendir. 49 de ki hak gelmiştir, artık batıl ne yeniden bir şeye başlatır ne de onu geri getirir. Kul câ'el hakk ve zehaqal batıl innel batile kâne zehûkâ. Batıl gelince hak gelince batıl zail olur. Hak gelince batıl yok olur gider. Çünkü batıl her zaman yok olmaya mahkumdur. 50. ayet ve yine de ki eğer yoldan saparsam kendi aleyhime sapmış olurum. Yani bu iddialarım, bu tevhid iddiam, Allah'ın dinine gelin iddiam, Allah birdir iddiam yanlışsa, sizin dediğiniz doğruysa ben kendimi helak etmiş olurum.
Ama bu dediğim doğruysa o zaman bu bana Rabbimin vahyetmesinden dolayıdır. Ya doğru, evet bu benim bana gelen bilgiler doğru bilgilerdir. Bu bana Rabbimin vahyetmesidir. Ben bunu kendi heva hevesimden uydurmuyorum. Şayet sizin dediğiniz gibi olsa kendi kendime helak etmiş olurum ben. Neden böyle bir şeye gireyim? Şüphesiz o hakkıyla işitendir. O Celle Celaluhu, o Allah ki hakkıyla işitendir. O çok yakındır. 51. ayet, azabı görünce birdenbire düştükleri o korkulu hallerini bir görsen onların, hiç kaçış yoktur, yakın bir yerden yakalanmışlardır. 52. İşte o zaman derler ki Allah'a iman ettik, bu kadar uzak yerden imanı kolayca almak onlar için nasıl mümkün olur? Oysa önceden onu inkar etmişlerdi, uzak yerden gayba taş atıyorlardı. Yani kıyamet gününde artık sırlar çözülüp perdeler kalktıktan sonra iman etmenin bir kıymeti kalmıyor. Mesele dünyadayken iman etmek, mesele Allah'ın varlığını, birliğini, Hz. Muhammed'in peygamberliğini, Kur'an'ın hak olduğunu daha bu dünyadayken kabul etmek, kıyamet gününde ki imanın veyahut da işte perdeler kalkıp sırlar çözüldüğü zaman, gayb ortaya çıktığı zaman ki o imanın o gün hiçbir değer, hiçbir kıymeti yoktur. Son ayetimiz şöyle: وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلِ اِنَّهُمْ كَانُوا ف۪ي شَكٍّ مُرِيبٍ. Sadakallahu azim. Daha önce benzerlerine yapıldığı gibi kendileriyle arzu duydukları şeyler arasına engel konulmuştur. Çünkü onlar dünyadayken endişe verici bir şüphe içerisindeydiler. Evet, ahiretteki o arzuları, o istekleri veyahut da işte kavuşmayı umdukları şeylerle aralarına bir perde konulmuştur. Ve onlar dünyada yalanlamış olmaları nedeniyle veyahut da dünyadayken şüphede olmaları, şüpheci olmaları nedeniyle azabı hak etmişlerdir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri dünyadayken kendisini hakkıyla iman etmeyi bizlere nasip eylesin. İmanımızı kavi eylesin, itikadımızı düzgün eylesin inşallah. Rabbim Teala Sebe suresindeki o anlatılan kıssalardan, verilen öğütlerden ibret almayı ve hayatımızı Kur'an'ın ve Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir şekilde dizayn etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Sebe suresini burada noktalamış oluyoruz değerli kardeşlerim. İnşallah bir sonraki dersimizde yeni bir sure ve yeni bir sohbetle sizlerle beraber olacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.